Herkese merhabalar. Öncelikle yapmanız gereken profilinize girmeniz, oradan takipçilerinize basmanız, ardından takipçilerde değerlendirme için işaretlenenler diyor. Bunlar bot hesap olabiliyor veya da uzun zamandır kullanılmayan. Ben de 831 kişi varmış. Tümünü kaldır dediğimiz zaman 831 kişiyi otomatik olarak takipten kaldırıyor. Bu gibi bot hesaplar gönderilerinizin gerçek kişilere ulaşmasını engeller. Bu ve bunun gibi videoların devamı için gönderimizi beğenmeyi, sayfamızı takip etmeyi unutmayın.